Selim İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı ve heyecan dorukta. on beş yıl önceye gidelim. Kıran kırana dedin, adam gibi güreşsinler dedin, pehlivan gibi güreşsinler dedin ve Seyfettin Selim gelinen nokta kıran kıranın da üstünde neler söyleyeceksiniz?
Aynen öyle. Yani on beş sene önce de buraya gelmiştim güreşlere Kırkpınar ağası olduğum zaman. Şimdi bakıyorum burada kıran kırana bir güreş var. Gerek bundan önceki belediye başkanı, gerek Ahmet Başkan. on numara bu iş emek veriyor. Bu da bizim şansımız. Yani Ahmet Başkan'ın güreş sevmesi çok güzel oldu. Karesi Belediye Başkanı'nın güreş sevmesi çok iyi oldu. Yani buraya güreş seven belediye başkanlarının gelmesi çok güzel oldu. Çok güzel güreş oluyor. İyi ki hep söylediğimiz gibi demişiz. Kıran kırana güreş olsun, yiğitçe güreş olsun, pehlivanca güreş olsun. Bugün burada bunu izledik. Dün de izledik. Dört pehlivan kaldı burada, burada izleyeceğiz. Bundan dolayıdır ki pehlivanlara vermiş olduğumuz emeğe helal hoş olsun. İyi ki bir emek vermişiz. İyi ki pehlivanlarımız da bizlerden bir şeyler dinlemişler ve kendilerinin de yapmış olduğu katkıdan dolayı bu seyirci bunları alkışlıyor, yuhluyor da. Niye yuhluyor? Güreşmedikleri zaman. Bak şimdi burada öyle bir güreş olmuyor. Bu ligde güreşlere bir heyecan verdi biliyorsun hocam. Yani kıran kırana güreş bu işte. Kırkpınar ayarı güreş. İşte bu bütün emeğimiz buydu. İyi ki bu emeği vermişiz diyorum. Pehlivanların alnından öpüyorum. Adam gibi güreşler. Bak bugün mesela şu anda bak ilk dörde, seneye bu ilk dörde değişecek. Yani pehlivanlar artık yeni yeni pehlivanlar çıkıyor. Güzel pehlivanlar çıkıyor.
Çabuk değişiyor.
Tabii bak Taş mesela çok güzel pehlivan. Mustafa Taş'ın amcası Erkan Taş çok güzel pehlivan.
Erkan Taş,
Yani Ali Gürbüz'den güreş çocuk çok güzel pehlivan.
Enes Doğan.
Enes Doğan çok güzel pehlivan. Yani Yusuf Can'ı zorladı. E, kendi yenilmedi, devam etti güreş. Yani e, hakem kararıyla beraber. O da milli güreşçi, çok güzel bir pehlivan. Yani tebrik ediyorum. Ben böyle güreş istiyordum. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımızla görüştük. Şu dürbünler değişecek seneye. Tabii ki burası Balıkesir'e yakışan bir e, güreş sahası olacak. Ve inanıyorum başkan bunu yapacak. Çünkü buraya kadar geldi artık bu seyirci. Yollara falan baktım. Çok güzel emek var yollarda. Hep asfalt olmuş yollar. Bu dürbün de değişir. Seneye bu güreş daha da güzel olur burada. Ben tekrar emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Şunu da söylüyorum. Gerek basınımızla, gerek davulcumuzla, gerek, gerek seyircimizle bu güreş bunu hak ediyordu, hak ettiği yere geldi. İyi ki yapmışız ha. Bizim de şimdi mesela yeni Kırkpınar ağamız var. Şey burnunda bir kardeşimiz, Ufuk kardeşimiz. İnşallah bu da güzel bir ağalık yapar. Yapıyor şu anda. Seneye tekrar görüşürüz. Teşekkür ediyorum. Seneye gene bu Ermeni'de inşallah görüşeceğiz. Bugün ben bu güreşe buraya geldimse bu güreş sevdiğim için geldim. Bu havada, bu sıcakta. Bu seyirci de öyle geliyor. Hakkını da alıyor, ben de aldım. Teşekkür ediyorum hocam.
Sayın Seyfettin Selim ağamıza yürekten tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Şimdi Elmalı'ya gideceğiz ama Sayın Seyfettin Selim'i uğurluyoruz.
Eyvallah, eyvallah.
Katkılarının devamını zaten her zaman yapıyor. Elmalı'da beş